Şimdi öğlen gibi eee, oldu. Biraz eee, karnım hafiften acıktı. O yüzden markette gidip geldim. Aldığım şey şu. Bu lunch box'ı, tuna mayonezi.
O ne? Hı.
Eee, şey işte, tuna neydi ya? Balık, Ton balığı aynen.
Ton balığı.
Ton balığı ve mayonez. Düz. Çok e, önemli hani şey muhteşem karmaşık bir şey değil yani.
Yani sandviç yani sonuç olarak ekmek arasında.
Hı. Aynen. Aynen. Ekmek arasında sandviç. Benim bunun sevdiğim yanı neydi? Ne biliyor musun? Şimdi iki tane var. Ekmek yumuşacık. Çok yumuşak. İnanılmaz yumuşak. Ve malzemesi dolu. Hiç şey yapmıyorlar böyle ee, nasıl desem. Cimrilik yapmıyorlar. Dolduruyorlar yani malzemeyi. Sevdiğim yanı bu. Ton balık ve mayonez. Ee, şey tadını anlarsınız yani. İçinde hafiften soğan da var galiba. Bu kadar.
Peki o, o fiyatı ne civarındaydı hatırlıyor musun?
Fiyatı da kırk T L'ymiş.